Merhaba arkadaşlar, birlikte Murder Mystery'e devam ediyoruz. Part iki yani. Murder Mystery'e devam ediyoruz ve şerif oldum. İlk baştan şerif olduk. Neyse. Kesin buradadır Murder. Arkadaşlar ilkten kazandık. Oha. Yeah. Bye bye. Arkadaşlar Murder Mystery'de ilk ki e, ilk turumuzu kazandık. Önceki videoda yanlışlıkla arkadaşlar başla Murder mi ne yazmışım. Yanlış olmuş arkadaşlar. Üzgünüm. Zaten yorumları da yazmıştım oradaki. Bu videoya on beş, on beş ve on arası like gelirse Murder Mystery'nin devamını çekeceğim. Haritalara oy vereceğiz. Çoktan oy vermişler. Masum olduk bu sefer. Zaten belliydi. Şerif olduk önceden. Zaylek'in sandalyesi otur oturmayın diyor. Dur. Aa! Öldük arkadaşlar. Öldük. Arkadaşlar dediğim gibi on beş ya da on beş ile on arası like gelirse Murder Mystery'e devam edeceğim. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.